Sayın Emine Erdoğan hanımefendi, bu mektubu Türk halkının vicdanını temsil ettiğinizi düşünerek, size çıkarılacak yasayla güya hasta ve agresif denilerek uyutulma adı altında ve geri kalanlarının da mahallelerinden, evlerinden koparılarak sefalet yuvası şeklindeki barınaklarda bakılma kılıfı altında öldürülmek istenilen ve yardımınıza, şefkatinize şiddetle ihtiyaç duyan tüm masum sokak hayvanları adına yazıyoruz. Toplumsal olaylara duyarlı bir cumhurbaşkanı eşi, mücadele azmi olan bir kadın ve bir anne olarak bugün sahip olduğunuz siyasi gücü, saygınlığı, sevgi ve merhamet pusulasıyla kullandığınıza defalarca şahit olduk. Siz ülkemizin sosyoekonomik, sivil ve politik değişim mücadelesinde katkıda bulunan, merhametli ve cesur duruşunuzla rol model bir insansınız. İtlaf gibi insanlık dışı, acımasız yöntemlerle popülasyonun kontrol altına alınamayacağının ve bunun vicdanlara taşınamayacak ağırlıkta yükler yükleyeceğinin siz de farkındasınız. İnsanın üstünlüğü diğer canlılara merhametli davrandığında ortaya çıkar. Binlerce yıldır beraber yaşadığımız, sadakatin, sevginin ve dostluğun simgesi köpeklerimiz, dezenformasyonla canavarlaştırılmış, nefret propagandalarının kurbanı olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de tüm canlıların ümmetin bir parçası olduğu, onların da ibadet ettiği ifade edilmektedir. Hiçbir canlının hayatını elinden almaya hakkımız yoktur. Ötenazi cinayettir. Yıllardır ülke genelinde etkin kısırlaştırma yapmayan belediyelerin başarısızlığının bedelini sokak köpeklerine ödetmek doğru mudur? Hayvanlarla ilgili bir değişikliğe gidilecekse bu toplumumuzun adını, tarihimizi lekeleyecek bir yasayla değil, yapıcı, akıl, bilim ve vicdan doğrultusunda merhametli politikalarla olmalı diye düşünüyoruz. Sizden yaşamın ve yaşatmanın yanında yer almanızı, hem insanlar hem hayvanların yararına çözüm yolları varken katliamdan taraf olmamanızı, sokak hayvanlarının içinde bulunduğu zor durumu anlamanızı rica ediyoruz. Araştırmalar bir bölgedeki köpekler öldürüldüğünde boşalan bölgenin hızla dolduğunu, itlafın popülasyon kontrolü çabalarını baltaladığını söylüyor. Sokak hayvanları toplumumuzun bir parçası. Hazırlanan yasadan öldürme ve barınaklarda hayat boyu hapsetme maddeleri kesinlikle çıkarılmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızı sahip olduğu güç ve otoriteyi hem halkın hem sokak hayvanlarının korunması yönünde kullanmasına ikna edip ölümcül yöntemler yerine vicdanları rahatlatacak kısırlaştırma, aşılatma ve yaşadığı mahalleye geri bırakma programlarıyla sürdürülebilir bir yaklaşımın benimsenmesi yönünde adımlar atılmasını sağlarsanız, aziz milletimiz size sonsuza dek minnet duyacaktır. En derin saygılarımızla, yaşam hakkı savunucuları.